Öfkesiyle yoğrulur. Gözlerim her adar, biz değil artık bizi özlemine zarar. Kariden
Dön gel bir tanem dön gel.
İnsanın en kötü hikayesini en sevdikleri yazıyormuş.
Ömrüme kış geldi anam, ömrüme kış geldi anam. Gedir iller yavaş yavaş.
Aldığım yaralar derin, ellerimle kendim sardım.
Yeter beni zorlamayın, ayarlarımla oynamayın.
Asıl pişmanlık ne zaman olur biliyor musun? Yarım bıraktığını başkası tamamladığında.
Kaybetmeyi bilen insanlar kazanmak için doğan insanlardır. Kazanmak için yaşayan insanlarsa senin gibi kaybetmeye mahkumdurlar.
Sana bir şey diyeyim mi? Hayatının hatasını yaptın.
Kim ne zaman isterse gidebilir. Kimseye kendimi zorla sevdirecek ya da ayaklarına kapanacak halim yok. En büyük acıları veren Allah'ım en büyük sabrı da veriyor. Çok şükür.
Merhaba, yürek sızım ve selam.
Anlamadım arkadaş. Kime inansam bir yalana, kime sarılsam bir yılana dönüşüyor.